Basmamış. Hıh. Kolay gelsin.
Kolay tabii başıma gelsin ablacığım.
Evet. Mevsim ne yapıyorsun?
Ablacığım tantuni yapmaya çalışıyorum da. Bilmiyorum olacak mı olmayacak mı?
İnşallah olur. İlk kez bir yemeğini yiyeceğiz. Hadi bakalım güzel olur.
Bak, bak, sularını arkaya, ön, arkadakiler bak yanacak, onları öne.
He. Yani benden aşçısı anca bu kadar olur.
Olur ablacığım.
<laughs> Tamam dur.
Bak bak oraya yapışmış, gördün mü? Eğimli çünkü o.
Saç küçük olduğu için.
Şuraya şuraya koyayım.
Tek sacda sonra birleşir, biraz pişsin.
Ama arka tarafta daha çok pişiyor.
Al.
Bak ortası kaynamıyor, görüyor musun? O tarafa gidiyor ateş galiba.
Ha, sen karıştıracaksın o yüzden.
Odunun ucunu biraz beri çek bu tarafa. Tabii geri, geri gittiği için diğerinden çıkıyor.
Aha yakacak beni. Anam.
Ha gayret bakalım.
Anam beni yakacak. Anam.
He, bizim semaverci başı. Semaver. Ay buradayım, semaver de görmedim. Şimdi bir olur da semaver olmaz mı?
Tabii semaversiz olur mu?
Değil mi kardeşim?
Şimdi
Ev temizliğinde hep kulağını çingletti Derya ablan. Bir ol olsaydı semaver yakardı. Bir ol olsaydı şunu yapardı.
ablacığım bu tantuninin içine ne koyuyorsun? Sen söyle bana.
Vallahi ablam ben tantuni yapmadım. Derya güzel yapar. Derya'ya soracağım.
Aşçıbaşı. Ben aşçıbaşı. Ben kendi yaptığımızda sadece böyle eti pişiriyorum. Üzerine tereyağı koyuyorum. Ondan sonra baharatlarını atıyorum. Tamam, ben bir şey koymuyorum yani.
Bence o kavurma gibi olur ama ben buna sanırsam domates, biber oluyor.
Ya ama onun yanına onu yanına keseceğiz.
Soğan oluyor mu bilmiyorum.
Biraz şey keseceğiz. Mesela maydanoz keseceksin. Söğüş soğan yapacaksın. Şöyle bir şeyleri.
Şey, kırmızı toz biber de güzel oluyor.
Ha, onlar atacağız zaten içine.
Hı. Yani senin dediğin tarzda ben kavurmaya koyuyorum.
Yani. Ha.
Aa, şimdi bak Kurban Bayramı, şimdi herkeste nasıl olsa et vardır diye çekiyorum. Normalde bu olmaz da. Şu sıra herkeste et var. Tam ortası kaynıyor. Bak ateşi geri çektiğin için ha ortası kaynıyor.
Kaynıyor mu?
Bir ileri sürme, ileri sürme. Geride dursun ateşleri. Öbür tarafı biraz şey olmuş, yanar gibi olmuş.
Arkada arka şey yapılıyor biraz ondan.
Hadi bakalım iki üç kişiyle bir yemek yapacağız. Hadi bakalım.
Çok el deyince daha çok tatlı olurmuş.
Evet, kimi tuzunu bir atar. Ondan sonra olmadı bir daha tuz atarız. Olmadı bir daha biber atarız.
Hmm. Yani.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir o sen onu pişir, Mevsim sen onu pişir. Şimdi gurmeliği de biz yapalım.
Tabii kameramanlığı bırak, sen pişir birini.
Hanginiz güzel olacak?
Biz bakacağız.
Olmaz. Ben bilmiyorum kardeşim tantuniyi. Ben güveç yaparım. Normal yemek pişiririm. Şeyi bilmem. Bu işleri bilmem.
Bilirsin.
Kavurma deseniz onu da yaparım.
Ha, bak kenarlar iyi kızarıyor mu? Değil mi?
Daha yakın oldu. Daha güzel oldu bence.
Ama
Böyle güzel.
Dur bakayım bir de Derya'nın yanına gideyim.
bence mi daha iyi olur?
Derya ne yapıyor? Ben uyuyordum.
Ya şey yapıyordu.
Ben uykudan kaldırdı.
Sensiz pişiremem. Gel lavaşı pişir diyor. Lavaşlar oluyor mu kız? Beni yatırmadın lavaşı sen pişir diye.
Yok, lazımsın ablacığım, sen olmazsan kim pişirecek?
Aynen. Bizimkiler iki saç koymuşlar. Sonra dedim bir saçla birleştirin.
İyi pişmez o zaman diyorlar. Kavurma gibi olur diyorlar ondan.
Ama mevsim şey koymayacak mı? Sen ne koyuyorsun tantuniye?
Ama ben onunkine karışmıyorum. O kendi bildiği gibi yapsın.
Hani sadece baharat koyuyorum diyor.
Ha, öyle dedi.
Dedim ben hiç bilmem zaten. O benim bildiğim, ben öyle kavurma yaparım.
Yok bu zaten kuyruk yağı da koymuyordu. Ben yağsız olmaz dedim. Biraz yağ koydum.
Yağlı güzel olur ama onunla yağsız olur mu?
Ben biraz yağ koydum. O çaktırmadan koydum zaten o yağı.
İyi yapmışsın. Çünkü senin lavaşınla dürümünle güzel oluyor. Oo sermiş maşallah. Da
Pişirecek adam arıyorum Yurdagül'cüm yani. Pişirecek bir lazım bana.
onda burada ben varım.
Pişirecek adam lazım çünkü. Fatma'ya haber gönderdim de geldi mi? Aha geldi.
Cansın.
Pişiricimiz geldi. Lavaşçımız geldi Fatmacığım. Atayım mı?
Yaktın mı altını?
Yaktım yaktım, Fatma'yı bekliyorum.
Bana 2 dakika müsaade edin de öyle gelin.
O 2 dakikada ben pişiririm.
Tamam tamam, ben bakarım, sen işine bak.